Saadettin Erbil'le beraber Dinçer Çekmez'i de ekleyebiliriz buraya.
Evet.
Kemal Sunal filmlerine damga vuran bir ses olarak söyleyebiliriz. <laughs> Şöyle mesela Doktor Civan'ımda anlatıcı, Umudumuz Şaban'da Hikmet Taşdemir, Gol Kralı'nda Yavuz Şimşek ki Beton Duvar Ahmet olarak bilirler o karakteri. Devlet Kuşu filminde Hüseyin Kutman, Zübük'te Reha Yurdakul, En Büyük Şaban'da yine Reha Yurdakul, Kılıbık'ta Sümer Tilmaç, Orta Direk Şaban filminde Yalçın Tülpar, Şabaniye'de Reha Yurdakul ve Kartal Tibet, o ikisini seslendirmişsiniz.
Evet. Evet.
Gurbetçi Şaban'da rahmetli Yavuz Erçetinkaya, işte Gerzek Şaban filminde Baki Tamer, Üç Kağıtçı filminde Reha Yurdakul, Japon İşi filminde Sümer Tilmaç.
Oh, oh.
Yani Kemal Sunal'ın şu an galiba 15 tane film saydım galiba. 15 tane filminde direkt olarak seslendirmede çok da önemli rollere katkınız var.
Şimdi onların önemli bir kısmı, çok iyi hatırlıyorum, Kartal Tibet'in yönettiği filmlerdi. Kartal Tibet'le Kemal rahmetli çok anlaşırlardı, iyi anlaşırlardı.
Doğru.
Birlikte çalışmaktan mutluydular. Kartal Tibet tiyatro kökenli bir yönetmen olduğu için onun kafasında bazı sesler rollere çok oturuyordu sanıyorum. O, birazcık oradan kaynaklanan bir şey. Daha çok karakter rollerinde tabii hep bunlar. Kimisi kötü adam, ah bir sürü kötü adamı konuştum.
Hı hı.
Bir sürü kötü adamı konuştum. Hani <laughs> bilmem hatırlar mısınız böyle çok eski Türk filmlerinde adam kötülük yapar, arkasından da ha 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 falan diye güler.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim, o gülmeyi hiç sevmiyordum ama yapmak zorundaydın. Yani bu adam niye gülüyor bunun arkasından, onu da anlayamazdım. Ay canım.
Kemal Sunal filmlerinde beraber çalışırken onun dublaj yaparken nasıl performansı vardı? Kendini seslendirirken zorlanır mıydı demiş arkadaşlarımızdan bir tanesi sormuş.
Yani zaman zaman şöyle şeyler oluyor şimdi bakın. Zaman zaman zorlandığı yerler olduğu durumları anlatayım ben size. Şimdi bunlar komedi olduğu için çekim sırasında bazen o anda doğaçlama bir espri gelir aklına ve onu yapıverir. Yönetmen de beğenirse aman kalsın derler ve filme koyarlar. Eğer bunları asistan senaryoya not almazsa dublajda canım çıkardı. Ya ne diyorum ben? Hadi ağız okumaya çalışırdık. Aa bak ya bilmem ne demişsin. Çok da beceriliydik ağız okuma konusunda ama o zamanlar biraz canı sıkılırdı Kemalciğimin. Yazmıyor keratalar. Yani akılları nerede bunların diye çok sinirlenir. <laughs>
<laughs> Mizacı nasıldı? Hep böyle şey rol dışında çok ciddi derlerdi. Mesela şimdi hep komedi filmlerinde tabii oynadı. Nasıl bir mizacı vardı kendisi?
Şimdi şöyle diyeyim, o ciddiyet değil. Bana kalırsa o hayata bakan bir insandı. Yani bizim en büyük kazancımız çevremizdeki insanlardır. Yani onları gözlemektir bizi zenginleştiren. Orada biz görürüz bir insan nasıl davranır, nasıl konuşur, nasıl ne yapar eder. Sanırım Kemal de çok yapardı bunu. Ama şu çok enteresan, yani onun konumuna gelmiş insanlar sette kıyametleri sökerler. O terör estirirler. Kemal'cim hiçbir zaman böyle bir yanı olmadı. Son derece beyefendice. Aksilikler oluyor tabii ama demin dediğim gibi asistana bile kızarken keratalar ne yapıyorlar, akılları nerede diye kızardı. Onun daha serin kanlı bir hayat bakışı vardı. O ciddiyet değil bence o. Yani neyse o, hayat neyse o. Kimi zaman ciddi bakarsınız, kimi zaman gülerek bakarsınız. Hayata karşı sürekli tepki veririz biz. Her olayda bir tepkimiz olur. O konuda çok dikkatliydi diyebiliriz evladım, canım benim.